N F T nedir? Bir N F T, blok zincirine genellikle Ethereum gibi kaydedilen benzersiz bir dijital varlıktır. Değiştirilebilir terimi, bir varlığın başka bir benzeriyle aynı değere sahip olması anlamına gelirken, değiştirilemez terimi, bir varlığın benzersiz olduğunu ve başka bir şeyle değiştirilemeyeceğini ifade eder. N F T'ler, genellikle dijital sanat eserleri, müzik parçaları, videolar, oyun öğeleri ve koleksiyonluk eşyalar gibi dijital içeriklerin sahipliğini temsil eder. Her bir N F T, benzersiz bir dijital imzaya veya koda sahiptir ve bu da onu tek ve taklit edilemez kılar. Bu imza, N F T'nin orijinal olduğunu ve kaynak olarak belirlenen sanatçı, yaratıcı veya sahibi tarafından onaylandığını gösterir. N F T'ler, blok zinciri teknolojisinin sağladığı güvenilirlik, sahiplik izleri ve benzersizlik özellikleri sayesinde popülerlik kazanmıştır. Koleksiyoncular, N F T'leri dijital varlıklarını korumak, sahipliklerini kanıtlamak ve dijital pazarlarda alım-satım yapmak için kullanabilirler. Ancak N F T'lerin değeri subjektiftir ve birçok faktöre bağlıdır. Popülerlik, nadirlik, sanatçı itibarı, tarihsel önem gibi etkenler N F T'lerin fiyatını etkileyebilir. Öte yandan, N F T teknolojisi çeşitli tartışmalara ve eleştirilere de yol açmıştır. İklim etkisi, enerji tüketimi, telif hakları ve sanat eserlerinin dijital taklitlerinin yayılması gibi konular N F T'lerin eleştirildiği alanlardan bazılarıdır. N F T pazarı hızla büyümekte ve gelişmektedir. Ancak teknoloji hala yeni olduğundan, gelecekte nasıl şekilleneceği ve kabul edileceği hakkında belirsizlikler bulunmaktadır. Videoyu yararlı bulduysan beğenip abone olmayı unutma. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsan yorum yaparsan sevinirim.